Merhaba arkadaşlar. Bugün Asphalt 8 Asphalt Overdrive oynuyoruz. Oyunumuza başladık. Evet. Polisler adamın peşinde. Herhalde oyuna başladık artık. Evet. Oynanışını gösteriyor bize. Ben de ilk kez oynuyorum. Herhalde öğrendik gibi. Yenildik arkadaşlar. Evet. Büyük. Ay, yenmişiz pardon. Evet, yenmişiz. Muhteşem dediğine göre. Burada ipuçları veriyor işte. İpuçlarına hiç bakmayacağım. İşte burada bize bir yeni güzel bir araba verdi. Aldık daha doğrusu, vermedi. Alalım mı? Alalım. Var zaten. Zaten bunu almamızı istiyor bizden. Evet. Bir şeyler bir şeyler diyor işte. Uzun hikaye. Biz oyunumuza bakalım. Oyuna yeni başladık. Bu seriyi ve videolarımı yeni başlatıyorum. Hangi video programında video çektiğimde yakındaki videolarda inşallah söyleyeceğim. Niye hep gitmiyor? Yoldan çıkıyor. Evet, yine uçuyoruz herhalde. Uçmayı seviyorum ya. Sevdim uçmayı.
Bize kurnaz diyor kadın. Uuu, nitromuz da mı geldi şimdi? Böyle de nitroyu çalıştırıyoruz. Hız müptelası şeyini aldık herhalde. Yine kazandık gibi. Durdurulmaz ünvanı verdi. Durdurulmaz, evet. 3 yıldız mı? İnanılmazsın diyor. Biz de ileriye diyelim ona. İleri. Bu 2225, 220, 2255 para verdi. Facebook'a hiç bağlanamayacağım. Ne yapalım? Kısa sürüş, yıkım. Zaten bunu yapabiliyormuşuz. Pardon zaten. Enerji de varmış. Onu bilmiyordum ben. Enerji sevmiyorum enerjiyi. Hemen bitiyor. Yani tabii bazı oyunlarda.
Eyes on suspect heading west.
Evet, başladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Bir rampadan atlayamadık ama olsun.
Nearly hit that. Tight driving from this guy.
Hadi koçum diyeceğim. Ha, kazandık. Yine durdurulmaz dedi. İnsan bir ünvanımızı yükseltir yani. Üçüncü oynayışımız bu. Aynen, bu üçüncü oynayışımız. Tebrikler, kazandın diyor, bir altın. Bir altını ne yapayım ben? Neyse arkadaşlar, biz ona buna bakmayalım da. Gidiyoruz. Aynen. Bakalım o nasıl bir şeymiş. Şöyle bir inceleyebiliyor. Yok, inceleyebiliyor. Kişiselleştir dersek çıkartma, renk yapalım. Rengini ne yapalım? Mavi. Yuh. Çok pahalı oğlum. O kendi rengi zaten. Mavi mi yeşil mi yoksa siyah kendi rengi. Üç rengi var zaten. Bence mavi en iyisi.
Bir de öbür plaka çıkartması. Ha, güncelleme istiyor ona. Plaka ne olsun? İşte plaka Mehmet. Mehmet olsun aynen. Bir dakika, olmadı mı? Plaka. Ha, etkinlik varmış. Neyse, etkinlik yapalım biz. Ne yapalım? Çaylak Ligi falan. Lider panosu. Şununla kapışalım mı? Tipsiz bu. Nasıl kapışıyoruz ya? Nasıl kapışacağız? Arkadaşlar bu iş biraz zora benziyor ama yükseltme dersek bizim arabayı yükseltsek mi? 3500 ya da boşver. Hız desek hıza gerek yok da ivmeyi de geç. Nitro biraz da ver. Motor en önemlisi ama. Neyse, galerici. He, burada arabalar var herhalde. Aynen. Bundan sonraki araba ne? Uy. Yer açmış. Geç. Ha, böyle mi geçiyoruz? Pardon. Uy, yürü git ya. Uuu, bu güzele benziyor biraz. Uy uy uy. Geç. Bu nasıl bir şeydir ya? Öf, Subaru'ymuş. Geç. Yine geç. Ha, bu güzel. Uy, bu benim arabam. Dur dur. Nerede o? Arabam bitti. Neyse.
Şunu açmak istiyorum. Yani akrobasi. Akrobasiyi seviyorum. Yani arabayla akrobasiyi seviyorum. Evet arkadaşlar, bunu açacağım. Bu şey bittikten sonra, bu yarış bittikten sonra herhalde videoyu durduracağım. Yani bitireceğim, yani durduracağım derken bitireceğim videoyu. Bir dahaki videomda görüşeceğiz. Bir dahaki videoyu, aha, kusursuz yaptım bu sefer. Ha, güzel oldu, güzel. Uç adamım, uç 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 uç. Uçsana koçum. Az kaldı çarptım ha. Uç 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 uç. Uçuyor uçuyor. Aha, aha, para aldık. Aha, heyecanlanıyorum. Adam uçuyor. Gidiyoruz. Riskli mi? Ne riskli? Ha, şey, ünvan veriyor. Uçuyor beni, kaçıyor. Leğen diyor bize. Bize kurnaz diyor karı. Neyse, bu ne yapıyor ya? Deli mi bu? Taksiye bak. Taksi kendini açtı. Aha yaptık. Aha yaptık. Durdurulmazız oğlum biz. Bizde durdurma yoktur. Evet. Oo, 3406 para oldu. Bir altın tam nitro. Tebrikler, kazandın. Her zaman kazanırız. Sağ olun. Evet arkadaşlar. İlerlesek mi? Devam etsek bilemeyeceğim ama şundan bir tane oynayalım ve videoyu bitirelim bence. Akrobasi yeteneklerimizi göstereceğiz çünkü. Ay, onu kullansaydık keşke. Neyse. Gidiyoruz arkadaşlar. Yani gidiyoruz derken oynuyoruz. Evet. Akrobasiymiş. Hadi be, çok erken oldu. Uf. O ne nostaljiydi öyle. Uy, uçak. Allah de. Süren tükendi.
Ay yandık. Yandık mı? Evet, süren tükendi. Neyse artık ileri dersek yeniden olmasın. Neyse bir de son bir kez şansımızı deneyelim de yeniden yanlışlıkla aldım. Herhalde yeniden mi aldık? Ay yok, yeniden almamışız, tamam. Evet arkadaşlar, ilk videomun sonuna geldik. Bir dahaki serilerde daha farklı oyunlar oynayabiliriz. Oyun önerebilirsiniz. İstediğiniz oyun önerebilirsiniz. Çekeriz oyunu. İşte istediğiniz bir oyun varsa onu da söyleyebilirsiniz. Ama ağır olmasın ha. Yani ağır olsun da güzel bir oyun olsun. Yani konuşamadım, neyse. Güzel bir oyun olsun işte. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? 13 dakika 13 dakika 10 saniye olmuş arkadaşlar. Çok hızlı geçti zaman yani, bana öyle geldi. Size bilmiyorum da. Çok hızlı geçti. Neyse. Bugünlük de bu kadar diyoruz. Bir dahaki videolarımda oyun önerebilirsiniz. Veya bir dahaki videomda bir arkadaşla multiplayer bir oyun oynayabiliriz. Bir dahaki videomda belki. Tam da belli değil ama multiplayer bir oyun oynayabiliriz de oynamayabiliriz de. Yani arkadaşın durumuna bağlı. Ve bizim durumumuza bağlı. Neyse. Evet arkadaşlar. Oyun önerin. Dediğim gibi. Böyle yani 3 kere söyletmeyin bana oğlum. Bana 3 kere söyletmeyin. Neyse. Haydi görüşürüz diyerek şöyle arabayı da çekeyim mi? Ha. Evet. Bitiriyorum arkadaşlar. Bir dakika şöyle alayım da. Ha. Bitiriyorum arkadaşlar. Artık güle güle, oyun önerin ulan.